E, Allah'a inanmayanların e, tarih içerisinde çokluğunu Allah özel olarak yaratmıştır. O şaşılacak bir şey değildir. Eğer Allah'a inanmayanlar olmazsa insanlar imtihan olmazlar, olamıyorlar. Yani herkesin iman ettiği bir ortamda iman etmek çok kolaydır. E, değeri, imtihan değeri azalır. E, ateistlerin, dinsizlerin, Darwinistlerin çok olduğu bir ortamda Allah'a iman etmek çok makbuldür. Mesela sıcakta oruç tutmak daha makbuldür. Tehlike anında namaz kılmak daha makbuldür. Fakirken sadaka vermek çok makbuldür. E, açken, uykusuzken mücadele vermek Allah yolunda daha makbuldür. E, aynı şekilde çok fazla ateistin, dinsizin olduğu ortamda dini yaymak çok makbuldür. Yani şimdi İslam her yerde bilinse, her şey tam anlamıyla anlaşılsa, bizim bu anlattığımız konuları herkes bilse, biz burada niçin anlatalım? Yani bir gerekçesi kalmaz. Yani insanların, değil mi, bildiği bir ortamda. Evet.
Herkesin bildiği bir şey.
Tabii.
Hı hı.
Eksiklik var. Bunu Allah özel yaratıyor. Bu da bizim bunları anlatmamıza bir fırsat tanıyor, imkan tanıyor.
Hı hı.
Mesela Darwinistler olmasa biz Darwinizm üstüne bir çalışma yapamayız. Zıtlıklar hep özel yaratılır.
Hı hı.
Onun için ona hiç şaşırmasınlar. Çok kısa bir imtihan dönemi vardır. Yani süratle film şeridi gibi geçiyor dikkat ederseniz.
Hı hı.
Yani zaman da süratlenmiştir. Ee, çok değerli imtihan oluyoruz. Mesela